Meryem. Etme kızım. Bela almayalım başımıza, yapma.
Sen o para tomarını say baba. Tarla tapusuna sarıl yat. Ben gidip kocamın hesabını soracağım. Bana mani olma.
Kızım yapma. Murat? Murat'ı nereye götürüyorsun?
Orada belki babasız kalmanın ne olduğunu bilen bir insaf sahibi bulurum baba. Onu görünce yüreği sızlayacak birini bulurum belki.
Kemal! Bu ne Kemal? Bu ne? Ağır ceza davası ha? Bu nedir Kemal ağa? Söz verdin bana. Yaptığın iş mi senin? Hiç şeref haysiyet yok mu sende ha?
Bak hele! Şereften, haysiyetten bahseden şu katil sürüsüne de bak! Çık bu evden, defol!
Gelin. Bak çocuğun pek küçük daha. Haddini aşma gelin.
Aşarsam ne olur be? Defol buradan! Hesabını vereceksiniz Turan'ın. Vereceksiniz! Defol! Çık dışarı, defol!
Delirmiş bu kadın. Bırakın sümsüklüğü artık. Her pisliğinizi ben mi temizleyeceğim? Görünün şuna bir. Korkutun. Tamam mı?
Tamam baba, merak etme sen. Ne oluyor ya? Ne bu hal?
Hiç. Yok bir şey.
Mahkemeden korkuyorsan korkma. Hallederiz nasıl olsa.
Keşke hapse girseydik.
Ne? Şaşırdın mı sen abi? Manyak mısın sen? Bu kadar kolay su koyuverme. Korkma bu kadar.
Korkmak mı? Nasıl bir hayvansın sen be? Senin yüzünden salladım o bıçağı ben. Senin ve aptal babamın yüzünden.
Bırak, bırak beni.
Şimdi karşıma geçip de...
Aa! Ne oluyor burada? Necmi! Ne yapıyorsun sen kardeşine?
Sen fazla oldun zilli karı.
Bas git buradan!
Meryem kızım.
Baba, en fazla öldürürler beni. O zaman da Turan'ın yanına giderim. Ama vazgeçmem baba. Böyle yaşamaktansa.
Ah! Yeter!
Ne oluyor be?
Savcı, jandarmalar.
Ne? Savcı bey, buyurmaz mıydınız?
Necmi ve Seyit Karaoğlu, babaları mısınız?
Evet de neden ki?
Tahkikata engel olmak ve mahkemeye icabet etmemek. Tevkif edeceğiz.
Ama savcı bey, onlar hem şikayetçi olan da yok ki. Oğullarım yapmadı bir şey.
Yaptık.
Onu biz öldürdük savcı bey. Biz.
Ne dediğini bilmiyor çocuk savcı bey. Necmi, kes sesini.
Alın şunları.
Kelepçeleyin.
Hayır. Hayır. Durun.
Rıfat bir şeyler yap!
Rıfat! Ne oldu şimdi Rıfat? İkimiz de adam değilmişiz değil mi? Sen korkuttun, ben korktum. İkisi de adamlık değilmiş işte. Değilmiş. Keşke taş olaydık da ufalanaydık Rıfat'a. Keşke o kızcağızın tırnağı olaydık. Ya da... Neyse.
Nasıl da büyümüşler değil mi anne?
Evet ya, büyümüşler.
Sudan ve topraktan değil mi anne?
Suya ve toprak. Bir de
Bir de?
Bir de korkmadan, çekinmeden tarlasını eken, ekmeğine sahip çıkan bir insan. Onları büyüten bu. Hiç korkmadan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.